Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Sütaş Eğitim Bursu'na zam yapıldı. Ayrıca başvuru tarihleri açıklandı. Bu videomuzda da başvuru nereden nasıl yapılır, başvuru şartlarımız, burs miktarımız ve süresi ne kadar, onlardan bahsedeceğim. İlk olarak Sütaş Eğitim Vakfı bursundan KYK'dan burs veya kredi alan arkadaşlar faydalanabilir. İkisi beraber alınabilmektedir. Bursunuzun veya kredinizin kesilmesine neden olmayacaktır. Fakat başka vakıf veya derneklerden alınan burs ile Sütaş Eğitim Bursu beraber alınamamaktadır. İkisinden biri alınabilir sadece. Gelelim başvurulara. Başvurular resmi sitedeki online başvuru formunun doldurulmasıyla olacaktır. Başvurular 22 Ağustos'ta başlayacak ve 22 Eylül'de sona erecektir. Başvuruları yeni kazanan öğrenciler kayıtlardan sonra yapabilirler. Burs miktarımızdan bahsedecek olursak da bursumuzun miktarı aylık 4000 TL'dir ve karşılıksızdır. Herhangi bir geri ödemesi bulunmamaktadır. 8 ay boyunca verilmektedir. Ekim ayında başlar ve Mayıs ayında sona ermektedir. Ayrıca ilk 15.000'e giren öğrenciler için başarı bursu verilmektedir. Aylık 5000 TL'dir. O da 8 ay boyunca karşılıksız olarak verilmektedir. Eğer ortalamanız 100 üzerinden en az 65 ve üzeri ise, 4 üzerinden ise 2,5 ve üzeri ise bursunuz bir sonraki senede devam edecektir. Burs belli bölümlere verilmektedir. Onlardan bahsedelim. Bilgisayar mühendisliği, çevre mühendisliği, gıda mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, elektrik mühendisliği, endüstri mühendisliği, iktisat, işletme, işletme mühendisliği, istatistik, kimya mühendisliği, makina mühendisliği, malzeme mühendisliği, matematik mühendisliği, süt teknolojileri, veterinerlik, yazılım mühendisliği, yönetim bilişim sistemleri ve zooteknik bölümlerine verilmektedir. Sonra kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. 23 yaşından büyük olmamanız gerekmektedir. Ara sınıf öğrencileri için ortalamanızın 100 üzerinden en az 65, 4 üzerinden ise 2,5 ve üzeri olması gerekmektedir. Gelir getiren bir işte çalışmıyor olmanız gerekmektedir ve maddi desteğe ihtiyacı olan öğrencilere verilmektedir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ve detaylar ilk yorumda yer almaktadır. Oradan inceleyebilirsiniz. Ayrıca tüm burslar Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.